Demek burası Teksas.
Hayır değil.
Chris, bence niyeti bozuk.
Evet öyle.
Chris!
Bir dakika Josh.
Ne diye vurdun bana sersem?
Dua etme. Umarım başlamışken siz gringolar için de dua ederler. <laughs>
<laughs> Çok komik amigo.
Ah, gracias.
Artık ödeştik.
Si, ödeştik. Buradan Meksika'ya mı?
Fazla seçeneğimiz.
Sanki bir mezarlığa benziyor.
Bakıyorum bu sabah çok hassassın.
Bardaki küçük kızın kanına girdi. <laughs>
Yeter artık Josh.
Beni tehdit mi ediyor?
Tehdit ediyorum.
Of!
Ufaklık olarak tanınır. Diğer ikisi ise Chris Barner ve Josh Riker. Hırsızlar. Bir süredir benim bölgemde haydutluk yapıyorlar. Onları istiyorum.
Durum hiç iyi görünmüyor Miguel.
Fazla vesveselisin Alfredo.
Ama haklı. Altını getirmek.